Arkadaşlar video başlamadan önce hemen videonun altında kanalımıza abone olmadıysanız abone olun. Hemen onun yanındaki zile tıklayarak da bildirimleri açıp bütün videolardan haberdar olabilirsiniz.
Koronavirüs Wuhan'da ortaya çıkar çıkmaz ilk tepkiyi ekonomide gördük. Şirketler kepenk indirdi ya da ülkeyi terk etti. Yani Çin'i. Gelişmeleri yani son 3 ayı incelediğimizde dünyanın yeni bir sisteme geçiş için ilk adımı attığını artık anlamakta zorlanmıyoruz. O nedenle koronavirüs laboratuvarda üretildi. Bunun aksini iddia edenlere cevap vermek de gereksiz. Her yıl 600 bin kişi gripten, 10 milyon kişi kanserden, 18 milyon kişi kalp krizinden, 1,5 milyon kişi de trafik kazalarında hayatını kaybediyor. Trafik kazaları nedeniyle otomobile mi binmiyoruz? Hayır, her yıl milyonlarca otomobil üretiliyor. Doğru mu? Doğru. Koronavirüs yani Covid-19 Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıktı, ölümler başladı. Dünya medyası korkuyu büyütüp bu virüs çok tehlikeli manşetleri atmasaydı, algı bu kadar şiddetli olmasaydı, bugün Covid-19'dan ölenlerin tamamının grip virüsünden öldüğü yazılacaktı. O nedenle diğer birçok grip virüsü gibi Covid-19'da laboratuvarda üretildi ve yeni bir dünya için büyütüldü. Nokta. Şirketler battı, milyonlarca kişi işsiz kaldı, birçok ekonomi çöküşte. 1929 buhranıyla bile kıyaslayanlar var. Evet, 1929 buhranı sonrası yeni bir dünya kuruldu. O tarihte Amerika Birleşik Devletleri bir karar aldı. Altın üzerinden ülkeyi büyüteceklerdi. O nedenle hızlı bir şekilde altın toplanmaya başlandı. Amerikan devleti bu sayede neredeyse halkta hiç altın bırakmadı. Halkın altın alması da yasaktı. Altın madenleri de Amerikan devletine çalışmaya başladı. Yüklü miktarda altın toplandıktan sonra neredeyse 10 kat yükseldi. Buna kim karar verdi? Amerikan devleti. Yıl 1933. Amerika Başkanı Roosevelt da altının değerini yükselttiğini açıkladı. O yıllarda Amerika Başkanı tüm emtia fiyatlarının değerini belirliyordu. 1935'te Morgan Stanley kuruldu, 1939'da Rockefeller Center, 1944'te IMF ve 1947'de CIA kuruldu. 1933'ten 45'e kadar Amerika Başkanı olan Roosevelt, CIA'nin de temelini atan kişiydi. Amerika'nın büyümesinde, süper güç olmasında dört ana unsur çok önemliydi. Morgan Stanley parayı yönetecek, Rockefeller Center iş adamlarını bir kulvara sokacak, IMF Amerika dışındaki ülkeleri Washington'a bağımlı hale getirecek ve CIA de dünyanın her noktasında istihbarat faaliyetinde bulunacaktı.
1913 yılında Amerikan Merkez Bankası kurulmuştu ama gücü yoktu. Ne zaman bu dört büyük güç kuruldu, Fed de zamanla çok sarsılmaz bir dev haline geldi. Şimdi yeni bir dünya kuruluyor. Tekrar 1969'a gitmek gerekiyor. Uluslararası Para Fonu tarafından 1969 yılında SDR yani Special Drawing Rights adlı uluslararası bir rezerv para birimini hayata geçirdi. Burada amaç merkez bankalarını da yönetmekti. SDR yıllardır merkez bankaları arasında kullanılan bir para birimi. Amerikan doları, sterlin, euro, yuan, yen gibi para birimleriyle bir sepette toplanıp değeri belirleniyor. Ancak IMF Başkanı Christine Lagarde'ın büyük projesi artık hayata da geçiyor. Dünyanın en güçlü para birimi olması beklenen IMF Coin yani dijital en güçlü para projesinin startı verildi. Yaklaşık 3 yıl önce Lagarde, IMF Coin'in hayata geçmesi için jeopolitik bir olay şart diye konuşuyordu. Kim bilir belki koronadan söz ediyordu. Devam. Dijital para yani SDR yani IMF Coin dolara endeksli olacak. Doların da değerini derin Amerika belirleyeceği için aslında IMF Coin derinlerdeki Amerika'nın planı. IMF Coin piyasada ciddi şekilde kullanılmaya başlandıktan sadece 5 yıl sonra tüm ülke para birimlerini bitirecek. IMF Coin dünyanın tek para birimi olacak. IMF eski başkanı Christine Lagarde 2017'de İngiltere Merkez Bankası'nın bir forumunda yeni dünyanın parasının IMF Coin olacağını söyledi. Hem de İngiltere'de. Aslında Çin de dijital paraya sıcak bakıyordu. Ancak yanıldığı bir nokta vardı. Çin, doların gücünü bitiren bir dijital para hayalinin peşinde koşuyordu. Bitcoin gibi. Ancak IMF Coin'in arkasında yine dolar olacaktı. Fark önemliydi. 1988'de ünlü The Economist'in Bitcoin kapağını konuşurken, aslında 1969'da dünyanın gerçek dijital parası SDR, IMF Coin hayata geçmişti. Derin Amerika The Economist'ten en az 20 yıl öndeydi. Derin Amerika 1929 buhranından sonra oluşturulan bir komiteydi. O yıllarda Beyaz Saray'ın arkasında bir güç olarak başladığı rolünü bugün yine aynı kırmızı kitaba sadık kalarak uyguluyor. Bunu kimse değiştiremez. Masada kimler var? Bir gün belki yazarız. Bu komite Amerika Birleşik Devletleri'nin tek güç olması için adımlarını atıyor. Burada Trump'ın rolü Beyaz Saray sözcülüğü. Evet, bu kadar. Trump ciddi bir şekilde Derin Amerika'ya savaş açmayı düşündü. Hatta belki de Derin Amerika ile savaşan en büyük güç Trump'tı. Ancak ne kadar cesur olsa da Trump'ın skandalları, gizli ve kirli bir geçmişi var. Bugüne kadar ortaya çıkanlar Trump'ın gizli hayatının sadece %5'i. Trump da bunu biliyor. Derin Amerika Trump'ın yerine bir aday bulamadı. Bulmak da istemedi çünkü Trump'ın o cesur tavrı, agresif tavırları Amerikan halkının belli bir bölümünde önemli karşılık buldu. Clinton da Bush da Obama da naif bir tarza sahiplerdi. Trump öyle değil. Şimdi Biden ciddi bir aday. Joe Biden derin Amerika'nın tüm planlarını çökertebilecek biri.
Obama döneminde başkan yardımcısı olduğunda birçok kanunu engelledi. Obama derin Amerika'dan hoşlanmazdı. Ancak itiraz edemezdi. Etmedi de. 8 yılı tamamlayıp kenara çekilmek istiyordu, öyle oldu. Ancak o bile endişeli. Çünkü nasıl bir düzen kurulacağını önemli birçok kişi bilmiyor. Tahmin bile edemiyor. Şu an görünen çok ülke IMF'den, daha doğrusu derin Amerika'dan borç almak için sırada. Bakalım para üzerinden giden ilişkiler korona sonrası IMF coin'e mi dönecek? Birkaç yıl sonra tüm dünya IMF'in dijital parasını mı kullanacak? Düşünelim ama en baştan beri operasyonun para için olduğunu yazıyorum. Dolara bağlı dijital para gelirse Amerika'nın hiç borcu kalır mı? Bence kalmaz. Sizce? Peki herkesi göbekten kendine bağlar mı? Bence bağlar. Sizce? Ergün Diler, Takvim. Ahmet Kekeç. Korona gündeminden sıkılanlara gelsin. Nisan ayı tarihimizde önemli bir yere sahiptir. Kemalist takımının sık sık Mart ayıyla karıştırdığı ay hani. Ölesiye nefret ettikleri Sultan Abdülhamit Nisan ayında tahttan indirilmiştir. Onlar miladi 31 Mart zannederler. Bilmezler. Bilmediklerini de bilmezler. Bunlardan biriyle yıllar önce temas etmiştik. Simyacı romanının mütercimi olan bu zat romanda geçen ezanları şarkı, minareleri kule, Kur'an'ı da ağıt diye çevirmişti. Bu cehaleti, yabancılığı defaatle yüzüne vurulduğu halde hiçbir şey olmamış gibi yoluna devam etmişti. Bir iddiası vardı. Demokrasi için gerekli çağdaş kurumların temeli Cumhuriyet döneminde atılmıştır. Soruldu. Hangi kurumların temeli? Engin Ardıç sordu. Bu satırların yazarı sordu. Emin Çölaşan'ın ifadesiyle tık yok. Cevap yerine küfretti. Konumuz iddia sahibinin vukufiyeti değil elbette. Nezaheti hiç değil. Herkes de çok iyi bilir ki Kemalist olmak kişiye bir tür dokunulmazlık sağlıyor ve muarızını aşağılama hakkı veriyor. Kemalist yazar demokrasi için gerekli çağdaş kurumların temeli Cumhuriyet döneminde atılmıştır diyordu ama ben tam tersini biliyorum. Bilakis demokrasi için gerekli çağdaş kurumlar Cumhuriyet döneminde ortadan kaldırıldı. Mesela çoğulcu niteliklere sahip ilk parlamento feshedildi. Çünkü bu parlamentoda tek adam yönetimine karşı çıkan milletvekilleri vardı. Muhalifler seçimlere sokulmadı, hasbelkader işleyen çok partili sistem sona erdirildi. Bir tür parti devleti kuruldu. TikTokçu Ahmet parti devleti arıyordu. Cumhuriyet'in ilk yıllarına baksın. Bakmıyor. Nedense Kemalistleri çok sevmeye başladı. İddia sahibi arkadaşımız bir yazısında da yoksa televizyon söyleşisinde mi, sanat için özgür ve yaratıcı ortamın Cumhuriyet döneminde oluşturulduğunu, müzecilik ve güzel sanatlar konusunda ilk ciddi çalışmaların yine bu dönemde gerçekleştirildiğini, dolayısıyla Cumhuriyeti kuran kadroya minnet duymamız gerektiğini söylüyordu. Çünkü cehennem geçmiş, sona ermiş, cennet gelecek başlamış.
Benim bildiğim müzecilik ve güzel sanatlar konusunda ilk ciddi çalışmalar cehennem geçmişte gerçekleştirildi. İddia sahibi arkadaş Osman Hamdi Bey diye birini duydu mu? Hani ünlü kaplumbağa terbiyecisi tablosunun sahibi. İlk arkeoloji müzesinin ne zaman açıldığını, ilk Güzel Sanatlar Fakültesinin kim tarafından kurulduğunu, ilk yerli arkeolojik kazıların kimin riyasetinde gerçekleştirildiğini. Bunları biliyor mu? Daha da önemlisi bütün bu faaliyetlere gerici ve müstebit Padişah Sultan Abdülhamid'in sponsor olduğunu, memleket Düyûn-u Umumiye belasıyla meşgul olduğu için bazı çalışmaları, mesela Sayda, Nemrut ve Efes'teki arkeolojik kazıları kendi kesesinden finanse ettiğini biliyor mu? Bilmiyor. O zaman geçmişe küfretmeyi bıraksın, Mustafa Cezar'ın Sanatta Batıya Açılış ve Osman Hamdi isimli araştırmasını okusun. İsterse Edhem Eldem'in gün ışığına çıkardığı Osman Hamdi Bey İbrahim Edhem Paşa yazışmalarına da göz atabilir. Tabii İbrahim Edhem Paşa da kim diye sormayacaksa.